MHP grup toplantısı vardı. Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamaları bekleniyordu. Sert bir açıklama da bekleniyordu aslında ki beklendiğinden belki biraz daha sert oldu bu açıklamalar. Biraz önce de bitirdi o konuşmayı. Şimdi herkes onu konuşuyor. Devlet Bahçeli'nin sözleri şu anda konuşuluyor. Neler söyledi? Yani İsrail'le ilgili mesajları vardı, başka mesajları vardı ama tabii asıl vurgu bu Anayasa Mahkemesi meselesiyle alakalıydı. Ki zaten bunu ilk dile getiren de, yani Anayasa Mahkemesi kapatılsın diye defalarca mesaj veren kişi de Sayın Devlet Bahçeli'ydi.
Tabii.
Bugün Anayasa Mahkemesi Başkanı ile alakalı da sözleri vardı. Çok kısa özet geçeyim ben. Şimdi diyor ki Sayın Bahçeli, bir suç duyurusu vardı malum Yargıtay tarafından yapılan. Suç duyurusuna varan süreç devlet veya rejim krizi değildir. Kriz bekleyenlere, kriz ayini yapanlar avuçlarını yalayacak, hevesleri kursaklarında kalacak diyor. AYM hukuk düzeninin safrası ve sancısıdır. AYM'nin bireysel başvurularda hukuk düzenini tahrip edecek kararlar alması sürüklenme halidir diyor. HDP'nin kapatma davasına yine gönderme yapıyor. Yasa koyucunun hükümlerini yok sayması vakayı hayriyeden sapma halidir. TİP'ten Hatay Milletvekili seçilen ve Gezi Parkı davasından kesinleşen 18 yıl cezası bulunan Can Atalay'ın başvurusunun 3 ay gibi kısa sürede sonuçlandırılması, HDP'nin kapatma davasında aynı hassasiyetin niye gösterilmediği akıllara geliyor diyor. Ki hakikaten öyle yani HDP'de kalmadı ki. Bir de isim değiştirdi adamlar ama parti kapanmadı.
Farklı bir vurgu.
Böyle bir enteresan durum.
Tabii.
<clears throat> Şimdi meclis gereği yapmalı diyor. Yargıya saygı mecburidir. Bu kararın gereği mecliste derhal yapılmalı ve konu kapatılmalıdır diyor. Bu Can Atalay konusuyla alakalı olarak. Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasında hiyerarşik bir düzen olmadığının hatırlatmasını yaparak Anayasa Mahkemesi'nin millet vicdanına ihlal kararları yeniden yargılama sebebidir diyor. Anayasa Mahkemesi TBMM'ye karşı yetki alanını genişleterek ihlal kararı vereceğini ilan etmektedir. Milletin üstünde bir güç olamaz diyor. Mecliste oturma eylemi yapan güruhun, yani CHP'lilerden söz ediyor. Yargıtay'a laf etmesi küstahlıktır. Oturanlara sesleniyorum. Siz oturmaya devam edin. Türk milleti size Osmanlı şamarını vura vura 31 Mart'ta kaldırmasını da bilecek. Diğer taraftan şimdi bu önemli sözler. Mahkeme başkanı objektifliğini kaybetti. Cesaretin varsa Kandil'e git. AYM ya kapatılmalı ya da yeniden yapılandırılmalı diyor Bahçeli ve Anayasa Mahkemesi PKK ve FETÖ'cülerin can simidi olmuştur ifadesini kullanıyor. Şimdi bunlar hakikaten sert ifadeler. PKK ve FETÖ'cülerin can simidi olmuştur. Mahkeme başkanı objektifliğini kaybetmiştir. Cesaretin varsa Kandil'e git. AYM ya kapatılmalı ya da yeniden yapılandırılmalıdır. Şimdi sen nasıl değerlendireceksin bu sözleri? Şöyle bir durum var aslında. Şimdi Sayın Erdoğan makamı gereği kendini hakem olarak bu meselede bir hakem olarak konumlandırmıştı. Bahçeli ise, Sayın Bahçeli ise Cumhur İttifakı'nın diğer ortağının lideri bir pozisyon aldı aslında.
Evet.
Şimdi bu sözler çok konuşulacak, çok tartışılacak bugün. Biz seninle bunu daha önce de konuşmuştuk. Yani bu HDP meselesindeki Anayasa Mahkemesi'nin tavrı aylardır, yani yıl oldu ya artık, aylar da değil, yıl oldu. Dediğim gibi öyle bir parti de kalmadı ortada. İsim değiştirdiler. Hatta 2-3. defa değiştirdiler ismi yani. O arada işte seçime girmiyor.
Tabii. Olan bu milletin parasına oldu zaten.
HDP seçime girmiyor aslında. Başka bir isimle giriyorlar. Fakat hazine yardımı alıyor. Yani bu dondurulmuştu, bunun yolu açılıyor gibi gibi durumlar. Şimdi tabii bunların hepsi dikkat çekici. Burada bir şey yapıldı, bir yorum yapılıyor. Anayasa Mahkemesi ile alakalı olarak. Tabii şimdi baktığın zaman aslında AK Parti iktidarının üyelerini atadığı bir mahkemeden söz ediyoruz. Fakat şöyle bir durum var. Biliyorsun Anayasa Mahkemesi üyelerinin görev süreleri de hayli uzun.
Tabii.
Şimdi AK Parti'nin o çözüm süreçlerinden bu geldiği başka bir nokta var. Milli politikaların takip edildiği bir şeydeyiz şu anda. Başka bir düzlemdeyiz. Şimdi tabii o dönemden kalan üyeler falan var. Aslında biraz galiba Bahçeli oraya da vurgu yapıyor. Yanılıyor muyum bilmiyorum. Sana da soracağım. Oradaki bazı isimlerin AK Parti'nin bugünkü politikalarıyla çok uzlaşamadığı, aslında ideolojik bir tavır sergiledikleri yönünde bir izlenim edindim ben Sayın Bahçeli'nin açıklamalarından. Bilmiyorum, sen ne diyorsun?
Yok, katılıyorum. Yani şöyle AK Parti hep vurguluyoruz zaten. Sayın Erdoğan AK Parti kuruluş sürecinde yani siyasi rakipleri dışında aynı zamanda içeride de mücadeleler yürütmüştü. İşte mesela en basit örneğini hatırla. İşte Libya ifadesi vardı meşhur. NATO'nun Libya'da ne işi var dediğinde AK Parti içinde etkili olan başka bir kuvvet ya işte NATO'nun Libya'ya müdahalesini savunmuştu.
Evet, evet.
Sayın Erdoğan orada samimiydi. Şimdi muhalefet de ısrarla ya işte bak bunu söyledin ne oldu falan diyor da orada dengelerin başka olduğu çok netti. Birileri o açılım süreçlerini tahkim etti. Ne zaman ki Sayın Erdoğan AK Parti içinde kuşatılmışlıktan o kuşatmayı yardı ve AK Parti'yi arındırmaya başladı. İşte terörle mücadele başladı. Ondan sonra daha bağımsız dış politika başladı. Birileri çünkü Türkiye'yi hep Batı'nın yanına çıpalamaya çalışıyordu. Şimdi bu Batı'nın yanına çıpalamada da araçlar oluşturmuştu abi. Yani hatırla biz neyi konuşuyoruz? O kadar çok unsurları var ki. Bunlardan bir tanesi de yargı ayağı. Yani ekonomi ayağı, medya ayağı, bilmem siyaset ayağı, bürokratik ayak falan bir tanesi de yargı ayağıydı ve AYM. Şimdi AYM'de de dediğin gibi işte o dönem AK Parti'de güçlü olan bazı grupların atamaları var. İşte ismini de verelim. Abdullah Gül atadı mesela birçok isim.
Evet, evet.
Ondan sonra şimdi Abdullah Gül'ün durduğu pozisyon ortada. Artı şöyle bir görüntüyü hatırla AYM ile ilgili. Haşim Kılıç başkanken Sayın Erdoğan o zaman başbakan galiba. Abdullah Gül de Cumhurbaşkanı. Bir Anayasa Mahkemesi ya adli, işte adli yıl açılışı mıydı? Anayasa Mahkemesi'nde bir toplantı mıydı bilmiyorum. Tam hatırlayamadım onu. Haşim Kılıç bir konuşma yapıyor. Hükümeti eleştiriyor. Tam bu 17-25 Aralık falan dönemleri. FETÖ yargısıyla mücadele başlamış falan filan. Haşim Kılıç hükümeti eleştiriyor. Abdullah Gül de deyim yerindeyse bıyık altından gülüyordu. Cumhurbaşkanı makamında oturuyordu. Ki ondan sonra hep konuşuldu. Haşim Kılıç Abdullah Gül'ün adamıdır, Abdullah Gül'e yakındır falan filan diye.
Evet, evet.
AYM'de böyle bir yapı var şu an. Ve bu yapı o dönem uygulanan politikaların aslında hayatta kalması için direniyor. Neyi uygulanıyordu? Recep Tayyip Erdoğan'a rağmen terör örgütüyle müzakere yöntemlerini uyguluyorlardı. Terör örgütüyle müzakere olunca da teröristler güçleniyordu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti zayıflıyordu. Çünkü birileri onu istiyordu falan. Yani geçmişteki politikalar mesela neyse onları savunan bir yapı şu an halen hakim. Farklı düşünen üyeler var. Onu söyleyelim. Ama onlar şu an hala azınlıktalar. Şimdi bu zihniyette oldukları için terör örgütünün eylemlerine ses çıkartmayıp teröristlere karşı darbe indirilmeye başlandığında o aslan Mehmetçiğimizin, polisimizin yumrukları terörün tepesine inmeye başladığında sözde barış, özde barış olan sensin yani. Onlar barışla falan alakası yok biliyoruz yani.
Eyvallah.
Ondan sonra sözde barış, özde ihanet bildirisine imza atan akademisyenlerin yanında yer aldı. Ondan sonra başka başka birçok FETÖ'cüler bir bakıyoruz AYM'ye bireysel başvuru şeyi, ondan sonra onu kullanıyorlar. FETÖ'cülerle ilgili garip garip kararlar veriliyor. Ondan sonra en son durum artık deyim yerindeyse bardağı taşırdı. Ve HDP olayı özellikle. Sayın Bahçeli'nin bildirdiği. Biz ne dedik? Ya dedik Amerika Suriye'nin kuzeyinde diğer bölgelerde terör örgütünü koruyamıyor ama AYM daha başarılı terör örgütünü korumada dedik ya. Yani PYD'nin yerinde olsam AYM'ye başvururum.
Evet.
Yani ya siz daha iyi koruyorsunuz terörü, teröristi. Biz de sizin himayenize girelim derim ben olsam. Niye? Ya 3 sene oldu neredeyse. Bak Mart'ta başvuru yapıldı. 2020 3, 2021 miydi? 2021'di pardon. 3 seneye doğru 21.
21, 21. Mart 21.
Mart'ta başvuru, Haziran'da da galiba dosyanın kabulü ve şey bak 2,5 senedir 3 seneye varmış bir süreç var ve daha önce iktidar partilerine açılan davaları 4 ayda 8 ayda kapatan AYM demek ki yani prosedür gereği o davalar doğrudur yanlıştır o ayrı bir şey.
Tabii.
Prosedür gereği bu hızla işletebiliyor demek ya.
Buna rağmen 2,5 senedir HDP kararını verememiş. Ne gerekçe? Ya dosya yükü çok fazla. Ya hep vurguluyoruz. Türkiye'nin ulusal güvenliğinden önemli bir dosya olamaz. HDP bir ulusal güvenlik problemiydi ama kapatmadılar. Üstüne gittiler, parayı verdiler. Ya açık söyleyeyim, dava açacaksın AYM'nin o karara evet oyu veren üyelerine, hayır oyu verenlere değil de evet oyu verenlere dava açacaksın. O 560 milyon mu neydi? Bunları onlardan alacaksın.
Ya bir dakika bir şey diyeceğim.
Servetlerine
Dava açacaksın da şimdi öyle de bir durum var ortada. Hatta bu suç duyurusuyla ilgili de o konu. Dava açsan dava nerede görülecek?
AYM.
Anayasa Mahkemesi'nde.
Ha.
Anlatabiliyor muyum? Yani şu andaki durum o. Aslında AYM ile ilgili düzenleme bir anlamda bu tarafıyla da konuşuluyor. Sen güzel bir şey söyledin şimdi. İşte mesela onlara dava açacaksın. Tamam aç.
Tabii.
Nerede olacak o iş? Anayasa Mahkemesi üyesi olduğu için bunlar oraya gidiyor. Ya kendi kendilerini yargılayacaklar. Anlatabiliyor muyum?
Ya orası öyle. Tabii ki Yüce Divan'da yargılanabiliyorlar.
Zaten Yargıtay'ın suç duyurusu da aslında şöyle, onu da bir açalım azıcık hani yeri gelmişken.
O da AYM yani. Hı hı.
Şimdi Yargıtay suç duyurusunda bulunurken aslında şunu söylemiyor. Ya bunlar yargılansın falan filan demiyor. Yargıtay bir çığlık atıyor aslında orada. Yani orada şunu söylüyor Yargıtay. Yargıtay'da bir rahatsızlık var Anayasa Mahkemesi'nin bu tavırları ve ideolojik kararlarıyla alakalı olarak. Yargıtay orada ses yükseltti ve bunun tartışılmasını sağladı işte. Değişsin bu düzen. AYM ile ilgili düzenlemelerde değişikliğe gidilsin. Gerekiyorsa yeni anayasa. Bu anlamda bir ses yükseltme Yargıtay'ınki. Yoksa Yargıtay'ın suç duyurusunda da o isimlerle alakalı.
Tabii.
O dosya gene bu kendilerinin önüne gidecek. Yani Anayasa Mahkemesi'nin önüne gidecek.
Tabii.
Yani düşünsene ben ikimizle ilgili suç duyurusu yapılmış. Biz ikimiz oturuyoruz. Ne diyorsun Ceyhun ya diyorum ben sana, bizle ilgili bir suç duyurusu yapmışlar. Ne dersin bakalım beraber falan diyoruz. Böyle bir garabet var ortada. Ya adamlar böyle şey gibi orada şu andaki düzenlemeyle bunun hukuki boyutlarını hukukçular tartışsın.
Tabii.
Ben bir gazeteci olarak değerlendirirken şöyle analiz ediyorum bunu. Ya dokunulmazlığı var ya mesela milletvekillerinin. Onların bile biliyorsun dönemi bittiğinde dokunulmazlıkları kalkıyor. Bunların kalkmıyor arkadaş. Yani uzun görev süreleri var bunların.
Evet, evet.
Bunlar o dokunulmaz. Yani işte bak diyorum bir suç duyurusunda bulunuyor onlarla ilgili örneğin. Bunların önüne gidiyor yine. Sen dediğin gibi işte o kararı verenlerle alakalı, HDP'ye para akmasını sağlayanlarla alakalı bir suç duyurusu yapılsa gene bunların önüne gidecek. Yani şu andaki durum bu.
Tabii.
Zaten aslında tartışma da biraz oradan da çıkıyor.
Tabii. Yok, katılıyorum. Katılıyorum. Ya ama şöyle bir durum var hakikaten. Yani biz zaten onu dün konuştuk ya, hani AYM'nin yapısında ilginç bir şey var. Kendi usullerini, şeylerini, şekil şemallerini, yönetmeliklerini kendileri belirliyor. Yani kimse karışamıyor. Yargılaması öyle, yönetmesi öyle. Kendilerinin belirlediği bir sistem var. Dediğin gibi kendileri çalıyor, kendileri oynuyor deyim yerindeyse. Sonuçta elbette ki onların ne diyelim saygınlıklarına yönelik bir ifademiz değil. Ama durum o. Şimdi burada bir müeyyide olması lazım. Yani sonuçta o HDP hazine yardımı meselesinde devletin uğradığı bir zarar var. Şimdi normal memur devleti zarara uğratsa yargılanmaz mı abi?
Tabii.
Soruşturmaya tabi tutulmaz mı? Tabi tutulur.
Mutlaka.
Bunlar tutulamıyor.
Mutlaka.
Çünkü normalde nedir? Bu partiye giden paranın geri alınması lazım. Çünkü bu parti diye bir şey kalmadı. Bu partiye seçime girsin diye veriyorsun. Serbest bırakmalı gerekçeleri o. Bu parti HDP ile seçime girmiyor. YSP ile seçime giriyor. Hani ne oldu? Seçim yardımı nereye gitti? YSP mi kullandı? YSP geçen seçimde o hazine yardımı alma sınırını geçmiş bir parti değil. Nasıl kullanır? Bu suç.
Bugün HDP diye bir parti kullanıyor işte.
Üstüne
HDP, o kalan parayı da HDP kullanıyor.
şimdi de HDP diye para parti kullanıyor.
HDP ne?
Bu da suç. Yani sonuçta hazine yardımının verilme şekli şemali de bellidir. Tüzük de bellidir, kanun da bellidir, şey de bellidir.
Belli.
Yani neyse orada bellidir yani. Şimdi sen gidiyorsun bunu. O zaman devletin zarara uğratıldığı bir eylem var. 560 küsür milyon yanlış hatırlamıyorsam. Bu az buz para da değil. Yani şu gün 3 kuruşa deyim yerindeyse 3 kuruşun faydalı olabileceği bir dönemdeyiz. Ondan sonra tasarruf tedbiri diyoruz. Ekonomide ileri hamleler, işte depremdeki ne diyelim tahribatın onarılması için çalışmalar falan filan. 561 milyonun sorumluları var. 60 milyonu veya sorumluları. Bir kere bunların yargılanması gerekiyor. Açık söyleyeyim. Buradan o evet oyu verenlerin bu konuda sorumluluk sahibidir. Yani Sayın Bahçeli'nin dediği doğru. Şimdi Sayın Zühtü Arslan ondan sonra bakıyoruz. Yani Kandil'e, HDP'ye çok daha iyi göğüs, ne diyelim kalkan oluyor. Yani orada Türkiye Cumhuriyeti'nin terörle mücadelesinde hayatını kaybeden, şehit olan, ondan sonra en güzel yaşlarında canlarını toprağa veren, vatan bayrağına veren, vatan toprağına verenlerin hakkını, hukukunu savunması gerekirken en önemli anayasal hak onların ya. Tabii ki yani anayasada belli sınırlar vardır, çerçeve çizilir. Ama o anayasayı korumak için canlarını ortaya koyanların, canlarını verenlerin hakkını savunmuyorlar. Ve o sayede oturdukları koltukta o anayasayı yıkmak isteyenlere gül atıyorlar diyelim. Yani gül atıyorlar bak.
Yani ha, dur yok şeye bakıyordum da bir son dakika vardı yine ona bak.
<laughs> Ondan sonra bu yüzden ben katılıyorum.
Gazze'den gelen. Hı.
Kesinlikle senin de söylediğin olayla birleştirdiğimizde burada yeniden bir düzenleme şart. Şimdi Sayın Bahçeli zaten uzun süre önce dediğin gibi ilk defa gündeme getiren Anayasa Mahkemesi'nin yapısının değiştirilmesi veya kapatılması gündemdedir.
Hayır,
Ben de destekliyorum.
bu konuyu evet biz birkaç gündür söylüyoruz. Sen destekliyorsun da şu boyutu da var. O, yani onu da konuşarak ilerleyelim çünkü süre çok hızlı ilerliyor. Ekonomik davranmamız lazım süre anlamında.
Evet, bayağı bir konumuz da var.
Şimdi Bahçeli bunu söylerken dedim ya bugün bir adım öteye giderek mahkeme başkanı ile ilgili de konuştu ya. Şimdi bu herhalde tansiyonu biraz daha yükseltecek.
Evet.
Evet.
Siyasette de bu tansiyon yükselecek. İşte CHP de göndermede bulundu. Orada oturuyorlar dedi, işte darbe olarak nitelendiriyorlar vesaire. Bu gerilim nasıl son bulacak? Yani meclise gelecek. İşte orada sayılar var biliyorsun. Bunun referanduma gitmesiyle alakalı 360 yanılmıyorsam değil mi?
Evet.
Referandum için. O sayının bulunması lazım.
Evet, evet.
İşte o sayı şu anda tam olarak bulunuyor mu? Nasıl bulunacak? Destek verilecek mi? Örneğin oraya giren işte CHP listelerinden girenler var, işte İYİ Partisi var, o var, bu var. O bulunabilecek mi? Bu gerilim, şimdi bir de önümüzde yerel seçim var. Yerel seçimler öncesi gelecek mi önümüze bir referandum vesaire konusu? Tansiyon daha da yükselecek mi sana göre? Bir de başka bir boyutu daha var. Şimdi Anayasa Mahkemesi Başkanı evet orada koltuğunda oturuyor. Şimdi bugünkü sözlerden sonra bilmiyorum hani çok konuşmazlar aslında onlar biliyorsun. Ama bugünkü sözler direkt şahsına yönelik olduğu için oradan bir tepki gelir mi sence?
Valla olabilir. Şimdi Zühtü Arslan ismi üzerinde çok ciddi tartışma var. Okların da hedefi olan bir isim Anayasa Mahkemesi'nin başkanı. Olabilir. Yani tabii ki nasıl bir karar verecekler. Uzun süredir tartışılmasına rağmen şimdiye kadar sessizliğini çok bozmadı. Ama bir dönem dönem bazı toplantılar oluyor biliyorsun. Mesela o gündemi de iyi takip edip o toplantılara bakmak lazım.
Evet.
Belki öyle bir toplantı vardır, denk gelir veya gündemde bir toplantı konu mesela toplantılaştırılır ki asıl amaç da o toplantı değildir de Zühtü Arslan'ın vereceği mesajlardır.
Tabii tabii.
Belki öyle bir şeyde bir mesaj verebilir. Ama artık bu noktada yani milletin burasına geldi. Yani AYM'nin Türk milletinin haklarını korumak yerine sürekli belli üyelerinin sürekli Türkiye'yi, anayasayı yok etmeye çalışanların safında yer alması, üstüne üstlük bir de yetki tanımlarının dışına çıkması, görev tanımlarını, yani temyiz mahkemesi değil, temyiz görevi iş yapmaya başlaması. Bu da artık mızrağın çuvala sığmadığını gösteriyor. Burada bir yeniden düzenleme şart. Hangi siyasette gerilim oluşturur mu? Anayasal yani değişiklik için gerekli oy bulunur mu, sağlanır mı? Muhalefet ne der? Olabilir. Bunlar olabilir. Muhalefetin gerilim oluşturma potansiyeli var. O açıdan ama belki bir aklı selimle bir ortak nokta bulunursa o zaman belki düzelir. Ama şu an muhalefet o şeyi göstermiyor. İşte TTB de gitmiş Anayasa Mahkemesi'ni eleştirenler hakkında suç duyurusunda bulunmuş üyeler.
Evet, evet.
Yani o eleştirileri bakarsın, yani bizim yayında izliyorlarsa bizi de suç duyurusuna eklerler.
<clears throat>
Eklesinler. Azdan az yani diyelim, deyim yerindeyse çoktan çok hesabı.